Dudu nasılsın anneci? <laughs> Dudu bebekler çoğaldı değil mi? Bi'nin kızlarına, çocuklarına da sahip çıktın değil mi kızım benim? Çünkü o da daha... sütü gelmedi. Geldi ama çok az. <laughs> Ve Sürekli onun yanından ayrılmadı. Sanki bebeklerini bana verdi dercesine biz de aldık bütün bebekleri Dudu'nun yanına koyduk. <laughs> dudu'nun gözler fena kaydı. <laughs> Bakın bu V'nin yavrusu. Belli oluyor zaten. Bir ton daha koyular. Bu da V'nin Bu da V'nin Üç tane oldu. Doğumu biraz zor geçiyor. Her iki saatte bir tane doğurduğu için maalesef yavrusuna bakmaya şey olmadı daha canı yandı hayvanın o yüzden ben de Junior'lar aç kalmasın diye hepsini Dudu'nun yanına verdim gördüğünüz gibi şekil adam bu da nereden geldim benim mememe der gibi ya ne vuruyorsun ne ne yazık ne vuruyorsun Junior kız ne vuruyorsun geç Yetim onlar. Anneleri hasta bak. Tosun maşallah. Tosun tosun. <laughs> evet. Beynin doğumu hala devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane de bebişi yanında var. Onu bıraktım ama doğum daha bitmedi. Dört tane bebeği oldu ama karnında var hala O yüzden biraz halsiz düştü şimdi birazcık yemek verdim onu çünkü çok yoruldu her iki saatte bir bebek getirdiği için olsun geç gelsin sağlıklı gelsin Dudu <laughs> -du. maşallah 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 de bacalo.